Değerli hastam merhaba. Öncelikle geçmiş olsun. Bugün size kepçe kulak cerrahi işlemini gerçekleştirdik. Bu ameliyattan sonra dikkat etmeniz gereken birkaç tane unsur var. Kulaklarınızın üstüne yatmamaya özen göstermelisiniz. Yatarken ve uyurken mümkünse iki yastık ve hafif dik pozisyonda yatmalısınız. 2 gün boyunca banyo yapmamanızı istiyorum. Ve size önerdiğim özel bandajı yaklaşık 10-14 gün süre boyunca eğer mümkünse sabah akşam takmanızı istiyorum. Bu bandajı kullanmak biraz zor olabiliyor. Eğer sizi çok bunaltırsa ara sıra, yani yarım saatlik aralarla çıkartıp rahatlayıp sonra tekrar kullanabilirsiniz. 2 gün sonra banyo yapabilirsiniz. Banyoda su sabun aksın geçsin istiyoruz. Yaralarınızla oynamayın istiyoruz. Ve size verdiğimiz ilaçları düzgün düzenli kullanacağınızı biliyoruz. Kontrolde daha mutlu bir hasta olarak sizle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.